Videonun açılışını ancak şimdi yapabiliyorum. Aras'cığımla okula gidiyoruz.
Anne ben istiyorum ben.
Efendim Aras?
Altın istiyorum ben.
Okul saati geldi.
Ay çok hava.
Aras'cığımı okula götürüyorum.
Boş ver.
Bayağı bugün hava serin.
Anne.
Üşürsün anneciğim.
Boş ver.
Neyi boş vereyim?
Tozu boş ver.
Kağıdı boş mu vereyim?
Ah, tozu içi tavuk anne.
Kutumuzun içine kağıt koymuşlar. Evet Aras.
Evet anne.
Evet. Bugün ne kadar kötü hava Aras. Buz gibi hava, soğuk.
Tarafa çok anne.
Bulutlar.
Anne bebeği taşıyız anne.
Her yer bulut, rüzgar esiyor. Bayağı kötü bir hava var.
Taşıyız.
İnşallah hastalıksız şu bayrama giriş yaparız.
Taşıyız.
Efendim Aras?
Ama değilse taşıdı.
<laughs> Geç bakalım.
Çok nerede?
Çöp yok ki bugün.
Ne?
Anneciğim dün evde yemek yemedik ya, o yüzden çöpümüz yok. Biner misin arabaya lütfen?
Dede iyiydi. Ama neden kapattı sen?
Siz bu videoyu büyük ihtimalle bayramın birinci günü izliyor olacaksınız. Bu yüzden size iyi seyirler diliyorum. İnşallah güzel bir bayram geçiriyorsunuzdur. Herkesin Ramazan bayramı mübarek olsun. Biz şu anda maalesef 2 gün öncesindeyiz. Sizinle aynı şeyde gidemiyoruz. Artık benim bayram videomu da 2 gün sonra izlersiniz. Bakalım bayramın ilk günü neler yapacağız. Şimdi artık görüşürüz diyeyim tekrardan. Aras'ı okula bir götürelim. Eve geleceğim. Eve geldikten sonra önce bir bulaşık işim var. Bulaşıklar bayağı bir yani yığılmış durumda. Onları toparlayacağım, yerleştireceğim. Sonrasında da inşallah salona giriş yapacağız. Salon koltuklarını yıkamayı düşünüyorum. Bugün eğer çok yormak istemiyorum kendimi ama salon koltuklarını şöyle bir misleyelim, temizleyelim. Tamam mı Aras'cığım?
Evet.
Bay bay.
Bye bye.
İyi dersler.
İyi dersler.
Görüşürüz. <laughs> Çok tatlısın.
Görüşürüz.
Sevil de sevme, ağlama ağlat, yoksa zehir olur bu tatlı hayat.
Eve geldim. Arkamda teli görüyorsunuz. Çamaşırları yıkadım. Bir posta burada var. Bir posta da makinede yıkanıyor şu anda. Önce bunları asacağım. Sonra salonumu toparladım. Hemen salonu süpürmeye girişeceğim. Koltuk temizliğine girişeceğim. Yani yapmak istiyorum bugün çünkü kafaya koydum artık onu. Kaç günlerdir aklımda zaten. Onu bir an önce yapayım. Önce şu çamaşırları bir asalım. Ondan sonra koltuk temizliğiyle devam ediyoruz.
Şimdi ürünü hızlıca göstereyim. Ürünün normal şartlarda temizlik için kullanılan bir haznesi var. Bu hazne. Bu haznenin içine normalde su dolduruyorsunuz ve buradan bütün tozu, kiri bunun içine hapsediyor ve geri dışarı çıkartmıyor. Aslında mantık olarak suyun içine kiri hapsederek dışarıya geri çıkmasını önlüyor ve bu şekilde de temizlik sağlıyor, derin temizlik sağlıyor. Şimdi yıkama aparatı ayrı. Yıkarken böyle bir çubuk var. Bu çubuğu yerleştirmezseniz yıkama yapamazsınız. Bu çubuğu yerleştiriyorum ve sağa doğru çeviriyorum. Kilitlenmiş oluyor, çıkmıyor hiçbir şekilde. Burada bir hortum gibi bir şey var, minik. Bu hortumdan bu içindeki suyu alıyor ve koltuğa ya da halıya püskürtüyor. Sonrasında da artık yıkama modunu kapatıyorsunuz ve vakum moduna, süpürge moduna geçirip ondan sonra artık çekmeye başlıyorsunuz. Bu şekilde bir temizlik oluyor. Şimdi hızlıca bir göstereyim. Bunun içerisinde de böyle büyük bir hazne bu ve asla da kırılmıyor. Çok sağlam bir materyalden yapılmış. Bize bunu tanıtan adam üzerine çıkıp zıplamıştı falan. Hiçbir şey olmamıştı. Böyle de bir haznesi var. Bunun içerisine çizgi var bir tane. Çizgiyi şu an gösteremiyorum. Şurada maksimum çizgisi var. Oraya kadar su dolduruyorsunuz. Ben içerisine halı yıkamak için Kosla Oxy vardı elimde. Aslında bir daha almayacağım. Boykot ürünü bildiğim kadarıyla. Ama elimde olduğu için onu kullanmak istedim. Bitirdim. Onu döktüm. Çamaşır deterjanı döktüm ve bir kapakta yumuşatıcı döktüm ki köpürmesin çok fazla diye. Çünkü köpük de çok oluyor. Temizlik yapmanıza bu da çok engel oluyor zaman zaman. Şimdi bunu güzel bir şekilde yerleştireceğim. Nasıl yerleştiriliyor? Normalde süpürürken de aynı şekilde yerleştiriyorsunuz. Bu gördüğünüz delik olan kısmı şuradaki çizgili olan, çentikli olan yere getiriyorsunuz ve oturtuyorsunuz. Bu kadar basit. Sonrasında da şu başlığını yerleştireceğim.
Birazcık toz olmuş. Bunu da artık en son sileriz. Bunu da üzerine oturtturdum ve bu şekilde kenardaki klipslerini kapatıyorum. Bu uç da ayrı bir uç. Normalde içerisinden bunun çubuk çıkıyor. Demir bir çubuk. O süpürmeyi sağlıyor. Böyle de bir hortum çıkıyor. Ucuna bunu geçiriyorsunuz. Burada zaten şık şıklı bir sistem var gene bu. Tam oturuyor yani buraya. Asla bir kayma sapma olmuyor. Bu kumanda da hem diğer başlıkta bulunuyor hem de bunda. Burada takma yeri var. Oradan çıkarttım ben şimdi. Buraya taktım. Çalıştırmak için nasıl yapıyoruz onu bir göstereyim. Şimdi fişi takmadım ama size nasıl olduğunu göstereceğim. Çalıştırma düğmesine basıyorum. Su püskürtmeye bastığım anda koltuğu ıslatmaya başlıyor. Ve sonra onu şöyle çevireyim. Şuradaki minik fırça ve şuradaki tırtıklı alan sayesinde sürtüyorum koltuğumu. En son artık su kısmını kapatıyorum ve buradan çekiş moduna geçiriyorum. Artı en sona kadar getirip bütün suyu emmesini sağlıyorum. Zaten yaparken daha detaylı anlayacaksınız. Bu işlemi yaparken koltuk biraz ıslanıyor ve bu yüzden arkaya da sıçrayabiliyor. Ona dikkat edin. Ona göre yani koltuğu biraz öne çekerek yaparsanız daha iyi olur. Şimdi ben şu yastıkları çıkartacağım önce. Zaten yıkanacak bir iki yastık kılıfı daha vardı. Onları da yıkayacağım onunla birlikte. Önce şu kısımlardan başlayacağım. Sonra orta kısma geleceğim ki orada rahat hareket edebileyim diye. Hadi bakalım, bana kolay gelsin.
Şimdi düşük modda güzelce bir sürttüm. Şu kısımları her yerini temizledim. Şimdi yüksek modda suyunu çekeceğim. Sonra da burayı halledip en son bir daha durulama için sıkıp geri bir daha yapacağım. Yani iki tur yapacağım ki temiz olsun diye. Deterjan ve yumuşatıcı karışımı. Kosla bitti zaten, onu kullanmayacağım şu an artık.
Şimdi sürtme işlemini tamamladım. Vakum, güçlü vakumla şu an çekeceğim. Vallahi çok yoruldum. Oruç oruç bu işe kalkışmak pek doğru olmadı ama artık niyetine de girdim. Bir an önce bitireyim. Bittim, bittim, bittim. Şimdi arada bir renk farkı var. Onu anlarsınız zaten görünce. Bu kısım daha açık durur. Şurası daha koyu durur. Çünkü bu koltuk kapandığı için o taraf gölgede kalıyor. Yani güneş görmediği için daha koyu renk olabilir. Şimdi artık sadede gelelim. Bu da koltuk olan kısmın pisliği. Koltuk tabii ki her zaman daha pistir. Diğer kısımları gösterir miyim size bilmiyorum. Hızlı hızlı bir an önce yapmak, bitirmek istiyorum. Şöyle. Görünüyor mu? Şimdi artık sıra geldi gri olana. Onu da yapayım. Ondan sonra bu su biter zaten. Temiz suyla ikisini beraber bir temizlerim. Teklileri de ayrı ayrı yaparım. Vallahi çok yoruldum. Bence hiç doğru bir karar değilmiş. Bayram temizliği tabii ki şöyle. Evinize misafir geliyorsa bütün evinizi, işte camını, perdesini, işte koltuğunu bilmem neyini temizleyebilirsiniz ama bizim evimize zaten kimse gelmiyor. Bu yüzden de ben sadece uzun zamandır aklımda olduğu için koltuk temizliği yapmak istedim. Bunlar bu arada kaç yıllık pislik diyeyim size? 3 diyeyim. Hadi 2 diyeyim. 2. Çünkü şöyle daha önceden de arkadaşımın böyle bir tane el mopu gibi bir şeysi vardı. Adını bilmiyorum onun ama Silva mı? Bilmiyorum ne olduğunu. Elinize böyle içinde böyle üçgen bir şey var.
Bez var. Onu geçiriyorsunuz. Elinizde ütü gibi tutup temizliyorsunuz. Onunla bir kere yapmıştım. Onda zaten bayağı bir kir çıkmıştı bu arada. Ama bu da bayağı bir çok oldu yine. Hadi bakalım şimdi bunu boşaltıyorum. Diğer koltuğu da temizleyip ondan sonra temiz suyla bir daha karşınızdayım. Bu arada tam yarım saat sürdü. Yani bir koltuk tam yarım saat sürüyor. Büyük ihtimalle bugün Aras'ın gelmesine kadar ancak bu koltuklar ve odayı şey yapabilirim. Tamamen. Artık yapacak bir şey yok. Hadi bakalım. Şimdi bunu bir boşaltalım. Sonra yine geliyorum. Saat 4.30'a gelmek üzere. Ben bütün işimi bitirdim. Sadece ikinci suyu kaldı. Şimdi tertemiz bir su doldurdum. Bununla bütün koltukları tekrardan suyla ıslatıp çekeceğim, vakumlayacağım ki deterjanlı kalmasın. Şimdi mesela bunlara dokunduğunuzda böyle gacır gucur ses çıkar. Çünkü bir kere daha temizlenmesi, yani durulanması gerekiyor. Şimdi bunların da rengini sorabilirsiniz. Bu renk kırçıllı bir renk. Yani böyle ıslaklıktan değil. Şunlar mesela ıslaklıktan değil. Kumaşın kendi oluşu bu şekilde. Burada da gri olanım var. Gri de daha çok belli etti kendini nedense. Şimdi hızlıca bir ikinci tur yapacağım. Çok yoruldum. Bir daha da böyle bir işe kalkışır mıyım? Hiç sanmıyorum. Ama en azından tertemiz oldular. Yarına bıraktım diğer işleri de. Şimdi bunları burada kurumaya bırakacağım. Yarın Aras'ın okulu yok. Sizin için bayram biliyorum ama benim için arife olacak. Ve yarın Aras'ın okulu yok. Bu yüzden de maalesef Aras'la beraber yapmak zorundayım buranın temizliğini. Hadi bakalım. Şimdi saat 5'e gelmeden burayı artık bitirmek istiyorum. Başka işim kalmasın. Yarım saat bir vaktim kalsın ki o vakitte de ben bulaşıklarımı halledeyim. Hadi bakalım, bana kolay gelsin.
İyi ki yapmışım. Hem kir çıktı hem de köpük çok çıktı. Şimdi diğerlerine.
Vallahi böyle daha çok pislik çıktı resmen. İnanılmaz pisti şu anda bu suda. Üçüncüyü yapsam gene çıkacak eminim yani ama yapabilecek dermanım kalmadı. Şimdi şu teklileri de halledeyim. Sonra işim bitiyor. Saat 5'e çeyrek var. Zaten bu koltuğu yıkadım. Sudan bayağı bir buraya döküldü. Sıçradı yani. O yüzden direkt sileceğim. Hiç bir şey sıkmadan. Böyle biraz havada bıraktım hepsini. Güzelce kurusunlar diye. Artık diğerlerini göstermiyorum. Bütün kalan... <laughs> Ay çok yoruldum. Bütün bu kalan her yeri şimdi hemen siliyorum. Yıkıyorum. Tekliler kaldı zaten. Bunu da yıkamıştım. Bunu da hemen arkasını sileyim, yerleştireyim. Ondan sonra teklilerimi de güzelce yıkayayım. Tekrardan vakumlayayım. Tipime bakar mısınız? Vallahi canım çıktı. Öldüm, bittim. Değdi, evet. Değdi yani. Temizledim. Güzel oldu ama bugünkü orucu resmen mahvettim yani. Çok çok kötüyüm şu anda. Of. Hadi bakalım. Şimdi saatlerimiz 5'e 5 var. Evet, çok şükür tertemiz oldu salonum. Şimdi hiçbir işim kalmadı burada. Sadece yerler süpürülecek. Bu yastık kılıfları yıkanıp geçirilecek. Bir de şu halının bu kısım tarafı silinecek. İşte buralar toz alınacak. Dolapların içleri falan silinecek. Başka hiçbir işim yok. Vallahi çok mutluyum şu anda. Birazcık buranın camını açayım. Koku olmasın, ıslak olduğu için kokabilir.
Şimdi böyle bütün gece açık kalırsa güzelce kurur diye düşünüyorum. Artık bir işim kalmadı. Evi de toparladım üstünden şöyle bir. Hemen onları da göstereyim. Vallahi canım çıktı ama değdi yani, tertemiz oldu. Bu kısmın tarafını temizledim. Yani toparladım. Şimdi şöyle düşündüm. Yarın hazır salonu süpürecekken o büyük makineyle diğer dedim her yeri toparlayayım ki yarına hiçbir işim kalmasın. Sadece süpürge işim kalsın. Buraları süpüreceğim yarın. Şurada hemen ıvır zıvır 2-3 parça bir şey var. Onlar toparlanacak. Şurada da 2-3 parça kıyafet kurumuştu. Bunları katlayacağım. Onun dışında evde hiçbir dağınıklık kalmadı çok şükür. Aras'ın odası da bu şekilde. Saatlerimiz 6 oldu bu arada. Bakın yerler bayağı bir kirli burada da. Artık inşallah süpürürüm. Tertemiz yaparım diye düşündüm. Süpürgemi dışarıda bırakıyorum ki yarın yapabileyim hemence, unutmayayım diye. Şimdi artık mutfaktaki işlerimi halletmeye gidiyorum. Şimdi Aras'cığım okuldan geldi.
Şeye toba.
Babasıyla yarım saattir oynuyorlar.
Ay tuba şeye.
İftara çok az kaldı. Burada dünkü yemekler var. Bayağı bir arttı anneannemin yemeğinden, iftardan. Öyle olunca hepimizin yanına koydu yengem de. Biz de böyle şimdi ısıttım bunları. Zaten bugün temizlik yapmamdaki asıl amaç yemeğim yoktu yani. Yapacak yemek yok nasılsa diye. Dedim ama çok yoruldum. Kollarım et kesti. Aras, düşürebilirim seni şu an, kolum acıyor. Gözüküyor musun şurada? <laughs> Burada mercimek çorbası var.
Bir çiğ.
Kuru fasulye var.
Yapıyor.
Burada et yemeği var. Dur in bakalım aşağı. İn. İn.
Anne, beni alacağım.
Burada da pilav var. Pilavı birazdan ısıtacağım. Her şey hazır zaten.
Isıtacağım. Ben ısıtacağım.
Bunların altını kısalım. İftara ne kadar kaldı bilmiyorum çünkü. Sofrayı kuracağım. Başka da bir işim kalmadı.
Yemekten sonra Aras'cığımla bayağı güzel oynadık, vakit geçirdik. Sonrasında da o uyudu. Uyuduktan sonra ben de onun yatağında uyuyakalmışım yine. Sonrasında saat kalktım bir baktım 2. Dedim ki videomu kapatayım. Artık inşallah yeni videoda görüşürüz. Bir sonraki videomuz salon temizliği part 2 olacak. İnşallah salonumuzu tertemiz yapacağız. Ve temizlik robotuyla bütün evi aynı zamanda süpüreceğim. En azından bu şekilde bir temizlik olmuş olur diye düşündüm. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Çok sevinirim eğer destek olursanız. Üye de olabilirsiniz tabii ki. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.